Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte Dell Inspiron 14 dizüstü bilgisayarı inceliyoruz. Elimde gördüğünüz gayet hafif, ufak, çalışmaya müsait ve ultra taşınabilir bir laptop arkadaşlar. Üzerinde Dell'in logosu, gümüş metalik özellikle üst kapağı görebiliyoruz. Alt tarafa baktığımız zaman alt tarafta havalandırma ızgaraları, Inspiron yazısı ve de modelin kod isimleri yer alıyor. Dell bu ürünün pek çok farklı sürümünü üretiyor arkadaşlar ve pek çok farklı sürümde özellikle konfigürasyonlar değişiyor. i7 işlemciler ya da i5 işlemciler bu tür bilgisayarlarda sık sık kullanılıyor. Tabii ki TDP, watt değerleri, performans değerleri kasadan kasaya ve soğutmadan soğutmaya değişebiliyor. Ancak bu cihazın genel amacı size ince, rahat taşınabilir bir iş bilgisayarı sunmak, genel kullanım amaçlı bir bilgisayar sunmak. Özellikle ince çerçevelere sahip ve ekranı arkaya doğru gayet geniş bir şekilde, rahat bir şekilde açılabiliyor. Farklı ortamlarda kullanmak için güzel. Menteşesi de özellikle kendisine has. Bu menteşeyi bu şekilde yükselttiğiniz zaman klavyede birkaç derece daha eğik hale gelerek yazmayı kolaylaştırıyor. Kendi kasasına göre geniş bir touchpad alanı var. Kenara özellikle bu şekilde metalik bir şekilde parlıyor. Dokunması gayet rahat, kullanması gayet güzel bir touchpad alanı var. Klavyesinde numerik tuş takımı yok. Enter tuşu ve diğer tuşlara baktığımız zaman Türkiye'de satılan Türkçe tuş takımı sürüm olduğunu görebiliyoruz. Gümüş üzerine harflerin içerisinde aydınlatma var. Alt aydınlatma sayesinde tuşları görebiliyoruz ve hoparlörleri kullanıcıya dönük olarak tasarlanmış. Bu da özellikle müzik dinlerken ya da görüşme yaparken sesi daha rahat duymamızı sağlıyor. Üst kısımda bir adet webcam var ve webcam'in üzerinde gizlilik için bir adet de kapak var. Kullanmadığınız, kullanılmasını istemediğiniz zaman da bunu rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Tuşların üzerindeki kısa yollara baktığımız zaman ses kapatma, kısma, açma, medya tuşları ve klavye aydınlatma tuşlarının fonksiyon yani FN tuşu ile birlikte kullanılabilir şekilde yukarı konulduğunu görüyoruz. Ekran parlaklığını kısıp açabiliyoruz. Bu tür işlemlerin hepsi burada. Bu aşağıdaki ok tuşlarının ufak olması ve Enter'ın da bu şekilde virgülle kesik olması haricinde klavyede özellikle vurgulanacak ek bir nokta görmüyorum. Ancak açma kapatma tuşu burada sağ üstte yer alıyor ve bu aynı zamanda bir parmak izi okuyucu. Windows'un Hello desteğiyle birlikte pininizi yanınızda kullanıcı görmeden buraya parmak izinizi okutarak açabiliyorsunuz. Beğenmediğim şey buradaki parmak izi ibaresinin yana bir etiket olarak yapıştırılması oldu. Bunun tuşun üstünde olmasını ve hoparlörün kenar deliklerini kapatmamasını tercih ederdim. Bu Nvidia, Intel ve Dell'in kendi logolarını, etiketlerini kaldırmak size kalmış. Bu tür etiketler olmasa aslında bu tür dizüstü bilgisayarlar daha şık olacak. Yine burada kenarlarda kesim çizgileri gayet güzel duruyor ve havalandırmanın da ekrana doğru yani aşağıdan yukarıya doğru olduğunu görebiliyoruz. Sıcak hava aşağıdan alınıyor ve yukarıdan veriliyor.
İçi de kolaylıkla açılabilen bir bilgisayar. Alttaki bu vidaları açtıktan sonra alt kapağı çıkarttığınızda bileşenler karşınıza hemen çıkıyor diyebilirim. Peki içerisinde neler var? Teknik özellikleri neler? Gelin görev yöneticisinden içerisindeki bileşenlere bir beraber bir bakalım. İçerisindeki işlemci 11. nesil bir Intel. Burada Core i7 1165G7 var. Dahili grafik yongası olduğu için Intel yeni nesil isimlendirmeleri bu şekilde yaptı. 2.8 GHz deniliyor ama tabii ki 1.69 GHz temel hızı var. Masa üstünde güç tüketimi gerekmediğinde frekansları otomatik ayarlıyor. 4 çekirdekli 8 thread bir işlemci ve beraberinde çift kanal 16 GB bellek kullanılmış. Bu bellekler embedded arkadaşlar. Embedded dediğimiz nedir? Gömülü belleklerdir. Ultra ince cihazlarda 2-8 gibi yuva sayıları gördüğünüz zaman bunu bu şekilde anlayabiliyorsunuz. 4267 MHz frekansı var. Bu yüzden bellek yükseltmek mümkün değil. Ancak 16 GB bu klasmanda bir cihaz için gayet yeterli. Hatta fazla bile diyebiliriz. SN530 model NVMe bir SSD kullanılmış. 512 GB Western Digital'in. Bunun hız testi sonuçları da gayet güzel. Wi-Fi kısmında Intel'in Wi-Fi 6 AX201'i kullanılıyor. 160 MHz bandında destekliyor. Yani gigabitlik hızlara eğer destekleyen bir routerınız varsa rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Üzerinde herhangi bir Ethernet portu olmadığı için bunu bu şekilde kullanmanız, Wi-Fi kullanmanız hiçbir eksiklik değil. Çünkü dediğim gibi artık gigabit hızları rahatlıkla alabiliyoruz. İçerisinde iki tane grafik yongası bulunuyor. Bir tanesi Intel'in Iris Xe grafiksi. Bu yeni nesil bir grafik yongası. Eski grafik yongalarına göre çok daha güçlü. Paylaşılan bellek kullanıyor. Bir de Nvidia GeForce MX350 var. Bu da paylaşımsız kendi 2 GB belleğine sahip ve genel kullanımda hafif oyunlarda gayet rahatlıkla oyun oynatabiliyor. Tabii ki Custom Counter-Strike Global Offensive turnuvalarına katılmak falan değil, temel eğlence düzeyinde oyunlar arkadaşlar. Bilgisayarınızdan performans almak istediğinizde güç seçenekleri altında hangi güç planında olduğunuza bir bakın. Dell gibi firmalar kendi daha önce test ettikleri güç planlarını uyguluyorlar. Bir de şuradaki basitçe batarya sembolüne tıkladığınız zaman en iyi performansla ve prize takılı olduğundan emin olun. Bakın adaptörümüz şurada, imleç ile gösteriyorum, solda takılı. Bir Cinebench R23 testi yapalım. Önce multicore. Testimiz başladığında bir de görev yöneticisini açalım ki şöyle bir işlemcinin çekirdek durumlarını bir yanda izleyelim. Bakın burada çekirdeklerimiz tıkır tıkır threadlerimiz işlemimizi yapıyor. 4 çekirdek 8 thread olarak çoklu çekirdek frekansını buradan görebiliyoruz.
Evet, testin sonuna geldik. 5 kere tekrar etti. Yüksek frekanslar bütün çekirdeklerde birden başlangıçta özellikle uygulansa da daha sonra 2.5 GHz hatta yer yer 2 GHz'e kadar frekanslar düşüyor bu test yapılana kadar. Genelde 2.40 civarında seyrettiğini bu test boyunca doğruladık. Çoklu çekirdek testinin sonucunda burada görebiliyoruz. Aldığımız puana bir bakalım. Aldığımız puan genel olarak kendi sınıfına uygun. Bu tür ultra ince aletlerde çoklu çekirdekte render'da yapabiliyoruz. Ancak workstation cihazlar gibi olmuyor. Bir de tek çekirdeğe bakalım. Tek çekirdekte gördüğünüz üzere frekanslar çok daha yüksek arkadaşlar. Çünkü bir termal limit içerisinde çalışıyoruz. Doğal olarak bütün çekirdeklere yüklenilmediğinde az çekirdekte yüksek frekans uygulanabiliyor. Bakalım kaç GHz'de devam edecek. Evet, testimiz sonuçlandı. Testte gördüğünüz üzere gayet rahat, çok uzun süreler 4 GHz'in üzerinde seyretmeye devam etti. Özetle tek çekirdek testlerinde daha yüksek frekanslar rahatlıkla görülüyor ve de diğer testlerle karşılaştırdığımız zaman sonuçlar aslında gayet güzel. Yeni nesil, özellikle 11. nesil Intel işlemciler bu tür ultra kompakt cihazlarda bile dediğimiz gibi turbo frekanslarını gayet güzel kullanabiliyor. MX350 cihazlarda oyun ve uygulama optimizasyonu var ancak kalan gelişmiş özellikler yok arkadaşlar. Dahili bunun kendi içerisinde belleği olması en büyük avantajı. Masa üstünde Dell Update diye bir uygulama var. Açtığınız zaman Dell'in kendi Inspiron 7400 model adını hemen solda görüyorsunuz. Servis etiketi, denetim tarihi ve son güncelleştirme var. Denetle dediğiniz zaman kendisi bu 4.0 sürümünde Dell Update'te bütün güncelleştirmeleri denetliyor ve donanım aygıtlarının bir güncelleştirmesi varsa otomatik indiriyor. Bu konuda en son Windows sürümünü kullandığımız için şunu da söyleyebilirim. Windows'un kendi güncelleştirmeleri de artık son derece başarılı. Otomatik güncelleştirmelerle gereken hemen hemen her şeyi aldığımızı söyleyebilirim. Ama tabii ki Dell'in bunu sunmasındaki amaç kurumsal bir firma, dünya üzerinde en çok adede sahip, en çok satan markalardan bir tanesi. Alienware gibi oyuncu markaları da var. Inspiron gibi genel kullanıma yönelik modelleri de var. Bunların uzaktan yönetilebilir olması gerekiyor. IT yöneticilerine kolaylık sağlaması gerekiyor. O yüzden işin yazılım kısmına da önem veriyorlar. Kaldı ki Dell'in sunucu gibi, kurumsal gibi farklı alanlarına değinmedim bile. Devasa bir firma. Dell Cinema Color uygulaması var. Dell Cinema Color uygulamasını açalım. Film ayarımız var, Comfort View ayarımız var, spor ayarımız var ve de animasyon ayarımız var. Comfort View'ın açıkçası aşırı derecede yeşile kaydığını düşünüyorum. Çünkü mavi ışığı azaltalım derken ekranı bayağı bir yeşil yapıyor. Ama öte yandan uzun saatler çalışırken göz yorgunluğunu engellemek için gayet güzel bir ayar. Yine panelin renk ölçümlerini yapıp renk değerlerini sizlere paylaşmayı ihmal etmiyoruz. Renk değerleri de gördüğünüz üzere ekranın hem görüş açıları gayet güzel hem de renk değerleri gayet canlı ve yerinde.
Kendisi sesle ilgili olarak Max Audio Pro yazılımını sunuyor. Burada ses uygulamalarındaki duyma şeklini değiştirebiliyoruz. Ortam profillerimiz var. Equalizer ayarı gibi temel ayarlarımız var. Sessiz oda, gürültülü ofis, özel çağrı, dış mekan, oturma odası ve kayıt stüdyosu seçeneklerimiz var. Yine yan taraftaki ayara tıkladığımız zaman Waves NX kulaklıklarla birden fazla duyuya hitap eden 3D 3 boyutlu sesler yaratır diyor. Bu da sanal surround olarak kulaklıklarda kullanabileceğiniz bir teknoloji arkadaşlar. Bunu da isterseniz tek kullanabilir, buradan etkinleştirebilirsiniz. Yapılandırma ayarında da bunun multimedya gibi farklı ayarlar var. Tıkladığınız zaman equalizer ayarlarını, gece yarısı, genişlik, max bass gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Ses ayarlarının bu kadar detaylı olması gayet güzel bence. Kamera kalitesine baktığımız zaman özellikle görüşmeler için gayet güzel bir kamera kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki laptop standartlarında ince bir kasaya göre değerlendiriyoruz. Yalnız bunu yaparken şunu unutmamak gerekiyor. Şuradaki yukarı kapak kapalı ya da yarım kapalı kaldığı zaman görüşü kısmen engelleyebiliyor. Görüşme yapmadan buradaki gizlilik kapağının tamamen kapalı olduğundan ya da açık olduğundan emin olmanız lazım. Kameranın kendisinde tabii ki gren görebiliyoruz. Çözünürlükle ilgili bütün laptop kameralarında olduğu gibi profesyonel kameralardan daha düşük bir kalite olduğunu görebiliyoruz. Ancak işimizi görmek için fazlasıyla yeterli. Esas MyDell uygulaması var Update'in ötesinde. Bu da bilgisayarla ilgili her şeyi görebileceğimiz, temel olarak desteğe ulaşabileceğimiz, yazılım kısımlarına bakabileceğimiz, aygıt özelliklerini keşfedebileceğimiz bir uygulama. Sistem durumu, kablosuz bağlantı ve aksesuarlar gibi alt alanlar var. Kablosuz bağlantılarla ilgili bize yol gösteriyor. Farklı cihazları, Windows güvenlik duvarı ayarlarını nasıl yapacağınızla ilgili makaleleri kendi içerisinde barındırıyor. Genel olarak bilgisayar kullanmaya yeni başlayanlar için keşfet kısmının yararlı olduğunu söyleyebilirim. Ama çoğu kullanıcı için gerekli mi? Değil. Sistem ayrıntıları kısmından en fazla bellek, SSD, işlemci gibi şeyleri görebiliyoruz. Ekranla ilgili genel olarak güzel bir nokta 2560'a 1600 çözünürlük olması. Bu normal 1080p çözünürlükten daha yüksek. Ekrana eğer ölçeklendirme yapmazsanız çok daha fazla içeriği sığdırabiliyorsunuz. Ölçeklendirme yaptığınızda biraz fazla küçük metinlerle karşılaşabilirsiniz. Bu noktada daha yüksek DPI bir fare kullanmanız ya da touchpad hassasiyetini arttırmanız gerekecek. Ancak ekran keskinliği kesinlikle çok iyi arkadaşlar. Genel olarak kullanıcı deneyimi olarak bu ekranın, klavyenin, touchpad'in gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Bağlantı seçeneklerine baktığımız zaman esas kullanıcı deneyimini belirleyen diğer unsur burada bir tane güç adaptör girişini görüyoruz. Yanında bir adet HDMI çıkışı var sunumlar ve ekran bağlantısı için. Super Speed 5 gigabit bir USB tip A portumuz ve bir adet de Thunderbolt tip C uçlu portumuz burada yer alıyor.
Diğer tarafa baktığımız zaman yine Super Speed bir USB 3.0 portu, bir tane kulaklık mikrofon combo jack ve bir tane de micro SD kart girişi görüyoruz. Ben üreticilere sordum. Dedim neden tam boy SD ile micro SD kart girişi koymayı tercih ediyorsunuz? Laptopların hepsinde çok fazla yer kalmadığı için orada kalan alanda bazen tam boy portlar için yeterli olmadığı için micro SD kart koyduklarını söylediler. Yani cep telefonları, mobil cihazlar ya da aksiyon kameralarından çıkan kartları buraya takıp okutmanız mümkün. Ama genel olarak baktığımız zaman port sayısı bu tür cihazlarda olduğundan biraz daha fazla. Özellikle HDMI, Thunderbolt ve iki tane tip A USB port ile gayet güzel. Fakat büyük kasalarda olduğu gibi çok fazla sayıda da port yok. Thunderbolt'un en büyük avantajı aslında bu port üzerinden tip C üzerinden de şarj edebilmemiz yeni nesilde. Fakat Dell bu Inspiron serisini halen hesaplı ve rekabetçi bir seri olarak sunduğu için klasik adaptör sunmaya devam ediyor. Baktığımız zaman beraberinde gelen adaptör Dell Inc. yani Dell üretimi 65 Watt'lık bir adaptör. Bunun yerine 65 Watt'lık cep telefonunda şarj edebilecek tip C uçlu bir şarj cihazı vermelerini tercih ederdim. Klasik barrel roll dediğimiz fıç şeklinde bir şarj ucu var. Bunun yerine tip C'ye artık bence geçiş yaparlarsa daha güzel olacaktır. Performans konusuna gelirsek özellikle bu bilgisayar, masaüstü işlemleriniz, Excel uygulamaları, Word, online ders, EBA, şirket çalışmaları, bulut uygulamaları için gayet uygun. SSD'si, RAM'i konfigürasyonuyla bütün bu işlerin fazlasıyla hakkından gelebilecek hızlı ve tepkisel bir bilgisayar. Özellikle ekrandaki daha yüksek çözünürlük, ekranın oranının biraz 16'ya 9 yerine 16'ya 10 olması bence ekstra artılar. İçeriklerle çalışırken bundan faydalanabiliyorsunuz. Dediğim gibi parmak izi okuyucu olması, kamerasının ve kamera mikrofonlarının genel performansı, Dell'in sunduğu yazılımlar gayet güzel. Aslında dünyanın en büyük firmalarından bir tanesi olan Dell'in her nesilde yeni gelen her işlemciyle çok farklı konfigürasyonu var arkadaşlar. Inspiron serisi de genel olarak fiyat ve özellikleri olarak diğer modellere göre çok daha erişilebilir. Mesela XPS serisine baktığımız zaman daha nadir metaller olan magnezyum, magnezyum, lityum alaşımların kullanıldığını, çok kompakt, inanılmaz sofistike kasalar ve çerçeveler olduğunu görebiliyoruz. Inspiron serisi bunlara göre çok daha hesaplı kalıyor. Hem kasa kalitesi hem diğer özellikler olarak. Fakat yine de ince çerçeveleri, touchpad'i, genel tasarımı, rengiyle gayet güzel kullanılabilir, çok daha hesaplı alınabilir, mantıklı, makul ve kitlelerin en geniş kısmına hitap eden bir bilgisayar. Hitap etmediği tabii ki oyuncular. Orada da Dell'in Alienware ürünleri zaten var. Daha önce de incelediğimiz modeller olduğunu görmüştünüz. Oyuncu bilgisayarı haricindeki genel kullanımlarda son derece makul bir dizüstü bilgisayar olduğunu söyleyebilirim. Genel tasarım özelliklerini, kullanımını, yazılımını, kullanıcı deneyimini de beğendik. Bu noktada dikkat etmeniz gereken şeyler neler? Bu konfigürasyon sizin işinizi görecektir ama aslında işlemci olarak bunun bir iki tık altında olan, daha i5 ayarında olan konfigürasyonlarda çoğu kullanıcının işini görecektir. Daha hesaplı olmasını istiyorsanız 8 GB sürümü kullanabilirsiniz ama işlemci ve işlem performansında çift kanal 16 GB'ın bir avantajı var. 8 GB çift kanal olarak yapılandırdığı zaman yine iyi.
Bu çok daha uzun ömürlü bir konfigürasyon diyebilirim. Fiyat farkı olarak RAM'e verdiğiniz fiyata özellikle acımamanızı, yüksek RAM tercih etmenizi tavsiye edebilirim. Düşük RAM'de genel olarak birkaç yıl boyunca rahat kullanılır ama 16 GB bunun çok daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. SSD kısmında 500 GB da bu aktardığımız kullanım senaryoları için yine fazlasıyla yeterli ve artık mekanik disklerden kurtulmuş, düşse bile içerisindeki verilerin hasar görmediği yeni nesil bilgisayarlar kullanıyoruz son yıllarda. Gayet güzel. Özetle arkadaşlar Dell Inspiron özellikle incelediğimiz model gayet güzel, gayet başarılı bir dizüstü bilgisayar. Ekstradan soru ve yorumlarınız varsa aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz. Sizlerle yeni incelemelerde buluşmak üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.